Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Hoca. Şimdi sizlerle beraber yine aynı şekilde kontrol çaprazlaması, çok alellilik ve eş baskınlıkla alakalı pekiştirme 6 testini çözeceğiz. Bu pekiştirme testini bitirdikten sonra Çap Biyoloji Soru Bankası 2. üniteden 5, 6, 7, 8 ve 9. Testleri çözerseniz konu tam olarak pekişmiş olur ve tam anlamıyla öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuzda diyor ki bir bireyin 3 karakter bakımından incelenmesi sonucunda karakterleri vermiş. Büyük K, küçük m ve büyük N'yi vermiş. Fenotipinde olduğu belirlenmiştir. Şimdi bunun fenotipi büyük K ise bu ne olabilir? Ya büyük K büyük K olur ya da büyük K küçük K olur. Bunun fenotipi küçük m ise bunun genotipi ya küçük m küçük m'dir. Başka ihtimali olamaz. Bununki ise büyük N büyük N'dir ya da büyük N küçük N'dir. Diyor ki birinci ve üçüncü karakterler heterozigottur. O zaman tamam, birinci ve üçüncü karakterler heterozigotsa ne olacak? Büyük K küçük K. Hemen en sondaki ne olacak? Büyük N küçük N. Olup olmadığını bulmak için hangisiyle kontrol çaprazlanması alınır? Şimdi ortadaki küçük m küçük m zaten. Şimdi ben bunun olup olmadığını bilmek için ve kontrol çaprazlaması yapacaksam her zaman neyle kontrol çaprazlaması yapacağım? Çekiniğiyle kontrol çaprazlaması yapacağım. Peki çekinik nedir? Küçük k küçük k, küçük m küçük m, küçük n küçük n. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci sorumla devam ediyorum. İkinci sorumda diyor ki bana soy ağacı verilmiş. Anne ve babanın kan grupları hangileri olabilir? Şimdi birinci çocuk A'ymış. O zaman bu birinci çocuk ya AA'dır ya da A0'dır. Ve ikinci çocuğa baktığımda bu ikinci çocuk ya BB'dir, yazamadım yine, ya da B0'dır. Şimdi anne ve babaya geldim. Şimdi anne ve babanın ihtimallerini yazıyorum. Şimdi çocuklar A ve B ise mesela örnek veriyorum. Şuranın çaprazlamasını yapalım. Şu bireyler ne gelecek? Bakın AA gelir, AB gelir, AB gelir ve BB gelir. Anne ve babanın genotipi A ve B olabilir mi? Evet, anne ve babanın genotipi A ve B olabilir. Çünkü AA da geliyor içeriden, BB de geliyor şimdi. Şuranın çaprazlamasını yapalım bakın. AB geldi, A0 geldi, B0 geldi, 0 0 geldi. Çocuklara bakıyorum, B0 var mı? Var. A0 var mı? O da var. Demek ki bu da olabilir. Aşağıya çaprazlıyorum. Bütün bireyler ne gelecektir? AB kan gruplu gelecektir. Çocukların 4 tane ihtimal olarak genotip yazdım. Hiçbirinde AB yok. O zaman 3. öncül ne oldu? 3. öncül direkt olarak gitti arkadaşlar. Devam ediyorum. 4. öncüle bakıyorum şimdi. 4. öncülün çaprazlamasını yaptığımda ne gelecek? Bakın AB gelir. B0 gelir. AB gelir ve B0 gelir. Şimdi bakıyorum.
AB yok. Birinci çocukta da B0 yok. O zaman ne oldu? Dördüncü öncülümde gitti. Beşinci öncülüme bakıyorum buradan. AB gelir, AB gelir, A0 gelir, B0 gelir. Pardon, yine A0 gelir. Şu da A olacak. Tamam, birinci çocuk geliyor ama ikinci çocuğunkiler yok. O yüzden ne oldu? Beşinci öncülümde gitti. Cevap 1 ve 2. Yani ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyorum şimdi. Üçüncü soruyla diyor ki 3 farklı aile bireylerinin kan grupları verilmiştir. Buna göre hangi ailelerde kan uyuşmazlığı sonucu al yuvarların parçalanma ihtimali vardır? Şimdi burada kan uyuşmazlığı arıyorsam ben kan uyuşmazlığında benim altın kuralım neydi? Annenin negatif olması, yani annenin küçük r küçük r olması. Bir diğer kuralım neydi benim? Babanın ise pozitif olması. Yani büyük R büyük R ya da büyük R küçük r olması lazım. Şimdi anneye bakıyorum. Bakın anne negatif. Can ailesi direkt gitti zaten. Anne negatif, tamam. Babaya bakıyorum burada. Baba negatif. Burada da olmaz. O zaman Alp ailesi mi sadece? Evet, sadece Alp ailesinde kan uyuşmazlığı olayı görülebilir. Cevabım bu yüzden B seçeneğidir. Heterozigot ARH pozitif. Şimdi heterozigot diyorsa A'nın ihtimali nedir? A'nın ihtimali ya AA'dır ya da A0'dır. Heterozigot dediğine göre A0'dır. Pozitif dediğine göre ya büyük R büyük R ya da büyük R küçük R'dir. Heterozigot dediğine göre nedir? Büyük R küçük R'yi alacağım. Heterozigot babayı. O zaman babanın da yine heterozigot olmasını istiyorsa B0 negatiftir. Baba da bu şekilde olacaktır. Şimdi bakıyorum. Şu yukarıyı çaprazladım. Şuraya çaprazlayalım yukarıyı. AB geldi. A0 geldi. B0 geldi ve 0 0 geldi. RH durumuna baktığımda büyük R küçük R, büyük R küçük R, küçük R küçük R, küçük R küçük R geldi. Şimdi 0 0 büyük R küçük R çocuk olabilir mi? Olabilir. AB büyük R küçük R çocuk olabilir mi? Olabilir. A0 küçük R küçük R çocuk olabilir. B0 büyük R büyük R çocuk, işte bu olamaz. Bakın RH'ların içerisinde büyük R ile hiçbir birey yok. Yani cevabım D seçeneğidir. AB küçük R küçük R de yine aynı şekilde olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum 5. sorumla. Annesinin kan grubu homozigot A. Homozigot diyorsa büyük A büyük A'dır. Babasının kan grubu ise homozigot B. Şimdi babasının kan grubu da homozigot B olan bir kadının kan grubu heterozigot B'ymiş. Heterozigot B olan bir adamla evlenmiş. Şimdi öncelikle bu kadının kan grubunu bulalım. Bu kadının kan grubu bir kere AB'dir. Çünkü anne ile babadan her türlü bu kız çocuğu için AB gelecektir. Ve bu AB kan gruplu kadın heterozigot B ile evleniyor. Yani B0'la. Şimdi başlayalım. O zaman çaprazladığımda AB gelecek, A0 gelecek, BB gelecek, B0 gelecek. Şurayı ben tekrar anlatmak istiyorum. Şimdi bir yanlışlık olmasın. Baba homozigot BB.
Anne ise yuvarlak yapayım bunu da. Anne ise homozigot AA. Şimdi bunların bir çocukları olacak. Bura çaprazlanırsa buradan her türlü çocuklarda AB gelir. Bu kadın heterozigot B ile evleniyorsa o zaman bu da B0 olur. Buradaki mantık bu şekilde. Şimdi bunların çaprazladığımda 4 tane gametimi oluşturdum. Diyor ki evlendiğinde bu ailenin doğacak çocuk olan ilk çocuklarının antijen bulundurmama. Antijen bulundurmayan kimdi? Antijen bulundurmayan 0 kan grubumuzdu bizim. Antijenimiz 0 kan grubunda yoktu. AB kan grubunda vardı. 0 antijeni bulundurmama. İkinci çocukta ise AB antijeni bulundurma. Şimdi 0 kan grubu var mı? Yok. 0 kan grubu olmayan tek seçenek zaten birinci öncülde budur. AB antijeni bulunduran kim? A ve B'yi birlikte bulunduran AB kan grubudur. Onun ihtimali de 1/4'tür ve cevabımız nedir? Bakın A seçeneğidir. Yani kan grupları bu yüzden çok ama çok önemli. Çünkü antijen bulundurup bulundurmama durumlarını bilmeniz sizi hedefe daha kolay ulaştıracaktır. Şimdi bir sonraki soruya bakıyorum. Soy ağacında bireylerin kan grupları fenotipleri verilmiştir. Buna göre soy ağacında numaralanmış bireylerinden hangilerinin kan grupları homozigot olma olasılığı? Yani homozigot diyorsa arkadaşlar size büyük A büyük A var mı diye bakacaksınız. BB var mı diye bakacaksınız ve 0 0 var mı diye bakacaksınız. Bunun dışındakiler A0 heterozigot, B0 heterozigot ve AB yine aynı şekilde heterozigot. Şimdi başlayacağım. Burada bakın bizim şuna bakmamız lazım. Şimdi buradaki bireyin kan grubu AA olamaz. Çünkü burasının AB olması lazımdı. O zaman bu birey zaten A0'dır. A'yı babasından aldığına göre 0'ı annesinden almıştır. Burası da zaten A0'dır. Devam ediyorum. Buradaki bireyin A0 olmasının yanı sıra AA olma ihtimali de var mı? Tabii ki de var. Devam ediyorum şimdi şuradayım. Bu birey A kan grubunu buraya vermiştir. O zaman bu çocuk 0, burası AA olamaz. Şimdi şöyle yapalım. AA ya da A0 olabilir. Hatta biz soruyu en başından iki ihtimalle giderek eleyerek anlatırsam belki daha kalıcı olabilir şimdi. İhtimallerini yazalım. 1 numaralı birey BB olabilir ya da B0 olabilir. 2 numaralı birey AA olabilir ya da A0 olabilir. 4 numaralı birey BB olabilir ya da B0 olabilir. 3 numaralı birey AA olabilir ya da A0 olabilir. 5 numaralı birey BB olabilir ya da B0 olabilir. 6 numaralı birey AA olabilir ya da A0 olabilir. Şimdi bunların hepsinin ihtimalini yazdım. Şimdi 3 numaralı birey AA olamaz çünkü buradan A gelmeyeceğine göre A ihtimali gitti. O zaman burası nedir? A0'dır. A'nın 0, A'yı buradan aldığına göre 0'ı nereden aldı? Yukarıdan. O zaman burası B0 ise BB olma ihtimali gitti. Devam ediyorum.
Şimdi geldim 4 numaralı bireye. Burası zaten A0. Bu A'yı buradan aldığına göre buranın AA olma ihtimali 4 numaradan dolayı var mı? Yok. Çünkü buradan B ya da 0 gelebilir. Bu da gitti. O zaman 4 numaralı bireye bakacak olursam ben 4 numaralı birey de buraya verdiğine göre B'yi, buraya da B gelemeyeceğine göre yukarısı ne oldu? B0 oldu. Burası da B0 oldu. Buradan da BB ihtimali gitti. Kaldı elimize bir tek kim? 2 numaralı birey AA olma ihtimali %50 de olduğuna göre olduğundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Yani homozigot olma ihtimalinden dolayı. 7. soruya geldim şimdi. 7. soruda benim size tavsiyem bu tarz soy ağaçlı sorularında 0 ve AB'ler üzerinden giderseniz daha kolay olur. Hele ki 0 üzerinden giderseniz aşırı kolay olur. Şimdi şuradaki birey bir kere A0 pardon 0 0'dır. O zaman bu sıfırın bir tanesi anneden geldiğine göre o zaman annenin genotipi ne oldu? Bakın A0. Bu sıfırın biri de babadan gelmiştir. Zaten burası 0 0. Bakın burada negatif bir çocuk var. Negatif demek ne demek? Küçük r küçük r. O zaman birisi babadan geldi bu negatifin, birisi de anneden. Annenin pozitif olduğunu söylüyorsa o zaman anne büyük R küçük R'dir. O zaman babanın da pozitif olduğunu söylüyorsa baba da büyük R küçük R'dir. Peki buradaki birey ne? Buradaki birey 3 numaralı birey kesinlikle babasından 0 alacağına göre burası ne oldu? Bakın A0 oldu. O zaman 3 numaralı birey büyük R büyük R olma ihtimali de var. Aynı şekilde büyük R küçük R olma ihtimali de var. Devam edelim. 4 numaralı bireye geldim şimdi. Şimdi burada önemli olan kısım şurası. Şuralar zaten negatif, yani küçük R'yi bulundurur. Çünkü anne her türlü küçük R'yi verecek. O zaman bunlar büyük R küçük R, büyük R küçük R mi oldu? Evet. 4 numaralı bireye bakacak olursam ben 4 numaralı birey B0'dır. Neden? Ya da BB'dir. İki ihtimalinde yazalım. Şimdi eğer BB olsaydı buraya %100 B'yi vermek zorundaydı. Buranın AA ya da A0 olma ihtimalinden dolayı, yani içinde B bulundurmadığına göre BB ihtimali gitti. Yani 4 numaralı birey ne oldu bakın? B0 oldu. B0 büyük R büyük R ya da B0 büyük R küçük R olur. 5 numaralı bireye bakacak olursam ben 5 numaralı birey zaten büyük R küçük R ama nasıl? AA olma ihtimali yok çünkü yukarıdan 0 aldı. Burası da A0 büyük R küçük R olur. Buradaki bireyin zaten numarası yok. Şimdi birinci bireyin genotipi A0 büyük R küçük R'dir. Hemen farklı bir kalem alayım. Evet bakın birinci birey A0 büyük R küçük R'dir. Doğru. İkinci birey 0 0 büyük R küçük R'dir. İkinci bireye bakıyorum. Evet 0 0 büyük R küçük R'dir. Üçüncü birey A0 büyük R büyük R'dir. Üçüncü bireye bakıyorum. A0 büyük R büyük R. Burada bir kesinlik var mı? Yok. O zaman bu bir dursun. Dördüncü bireye bakıyorum ben. Dördüncü birey Genotipi B0 büyük R büyük R'dir. Şimdi dördüncü bireye baktığımda dördüncü birey büyük R büyük R mi? B0 mı? Olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Beşinci bireyin genotipi A0 küçük R küçük R'dir. Hemen bakıyorum. Yanlış olana bakacağım ben de. Beşinci birey nedir? A0 küçük R küçük R değil, büyük R küçük R'dir. Bu da doğru. Üçüncü bireyin o zaman A0 büyük R büyük R olma ihtimali var mı? Tabii ki de var. O yüzden yanlış olanı sorduğu için cevabımız nedir? E seçeneğidir. Tiki yanlışlıkla atmış bulundum. Evet, bir sonraki soruya bakıyorum. Kan grubu verilmiş. Bakın yine sıfırlar burada altın gibi duruyor. O zaman şurası nedir? B0'dır. Buraya da A geldiyse A buradan gelemeyeceğine göre A nereden geldi? Buradan. O zaman Ahmet de A0'dır. Şimdi bakalım. Ahmet'in kan grubunu buldum. Ahmet A0. Şimdi Ahmet'in A0 olanları bir işaretleyelim ki cevap zaten çıktı. Ayşe'ye geldiğimde Ayşe A, yani Ahmet'ten, babasından aldı. Bu Ayşe AA olamaz çünkü annesinde A yok. O zaman bu Ayşe nedir? Ya AA ya A0'dan A0 kaldı Ayşe'ye bir tek. Cevabımız böylece B seçeneğidir. Bitti arkadaşlar. Umarım verimli olmuştur. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir sonraki konumuzda eşeğe bağlı kalıtımın anlatımını gerçekleştireceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, yani öneriler noktasında yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve çapla kalmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.